Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir gün. Çünkü bugün ekipmansız motosiklete bindim. Normalde ekipmansız binmeyi sevmiyorum. Çok binmeyi de tercih etmiyorum ama mecbur kaldım gibi bir şey ya. Arkadaşım basket oynamaya çağırdı beni. Basket oynamaya gideceğim. O yüzden direkt eşofmanlarımı çektim gidiyorum işte ya. Böyle zamanlarda içim hiç rahat değil. Çünkü ekipmansız olunca kendimi güvende hissetmiyorum. Hep de kazalar böyle tedbiri almadığın zamanlarda başına geliyor. Onun da farkındayım. O yüzden içim hiç rahat değil. Olabildiğince sakin sürmeye çalışacağım da bakalım artık. İnşallah video kötü bitmez. Biterse de ben size demiştim derim yani. Of be, bir de soğuk hava. Rüzgar içime içime işliyor resmen. Ya çok güzel bir alışkanlık edinmişim aslında. Ekipmansız binmeyince kendimi şu an o kadar güvensiz ve rahatsız hissediyorum ki. Keşke bütün motosiklet kullanan arkadaşlar bu şekilde hissetseler. Asla ekipmansız binmeyi tercih etmezler o zaman. Ben böyle çok nadiren ekipmansız biniyorum motosiklete. Bindiğim zaman da böyle garip bir hissiyat oluşuyor ya. Ufak çaplı bir pişmanlık yaşıyorum. İnşallah büyüye dönüşmez. Aa, çok fena rüzgar yiyor. Yavaşla, yavaşla Hamzacığım, emniyet şeridindesin, yavaşla. Evet arkadaşlar, ekipmansız binmeyin ya. Vallahi şu an hiç rahat değilim bak. Aşırı, aşırı derecede özgüvensiz hissediyorum kendimi. Ekipmansız olduğum için. Ya böyle huzursuzluk veriyor bana ya. Ekipman varken daha rahatım. Ekipmanım yokken bir şeyler eksik hissedersin ya hayatında. Öyle bir şey bendeki şu an kesin. Bir de şöyle bir şey var. Mesela ekipman yakışıyor ya. Motosiklet kullanıcılarına çok yakışıyor. Atıyorum işte böyle deri bir mont. Dainese ya da Alpine'in deri bir montunu giydin. Yine aynı şekilde güzel bir deri eldiven. Altına güzel bir motosiklet pantolonu ve botu. Yine böyle gayet şık, güzel bir kask. Renkli bir vizör.
Aşırı şık duruyor. Ben aşırı beğeniyorum. O yüzden e, masrafı olsa da ekipman alın ya. Hem çok şık duruyor, hem motosikletin kimyasına uygun, hem de abi koruyor. En önemlisi, en en önemlisi de koruyor. Yani harbiden böyle ufak tefek kazalarda sıyrık bile almadan kurtuluyorsunuz. Ya büyük kazalarda tabii ekipman da kurtaramıyor maalesef de. Ama en azından küçük ufak tefek kazalarda koruyor ya. Motosikleti böyle kimler sadece ulaşım aracı değil de eğlence, keyif verici bir madde olarak kullanıyor? Ben mesela ya aşırı keyif alıyorum ama benim temelde ulaşım aracım. Çünkü yoğun bir trafiğe sahibim ben. Hem okul hem iş. O yüzden eee, bu yoğunlukta mecburen şey yapmam lazım. Yetişmek için motosiklet kullanmam lazım. Tabii ben hani bundan öncesinde de motosiklet kullanıyordum. Seviyorum da motosiklet kullanmayı fakat şu anki temel sebebim keyiften ziyade İstanbul trafiğinden kurtulmak, ulaşım. Ama şu anlamda çok güzel benim açımdan. Hem ulaşım aracım hem de aşırı keyif alıyorum ya. Bir yerden bir yere gittiğim zaman motosiklette gitmek <laughs> keyif veriyor. İnanılmaz hem de. Ya bu giriş çıkış noktalarına çok dikkat etmemiz lazım. Böyle hayvanlar çok önüne atlayan. Yani hayvan diyorum, kusura bakıyorsa da baksın ama bu şekilde kaç tane motorcu arkadaşımız öldü. Bizim oralardan geldiğimizi biliyorsunuz abi. Dikkat edin. Döneceksen önceden gir abi o yola yani. Son dakika atlamak nedir? Ki bizim yerimizde emniyet güçleri de bazen oraları çok ciddi e, şey kullanıyorlar. Hızlı kullanmak zorunda kalıyorlar bazen oraları. Haliyle <clears throat> Son dakika böyle atlayanlar kazaya çok sebebiyet veriyorlar. Neyse ki biz yavaştık da bir sakatlık çıkmadı ya. Fren mesafem çok çok iyiydi. Yeterince vardı. Ama üzülüyorum böyle kazaları görünce ya. Bir tane Hanzo yüzünden bir sürü arkadaşımız hayatını kaybediyor ya da yaralanıyor. Üzücü bir durum.